Bugün sizlerle Sessiz Kale yani Silent Castle oynuyoruz. Sessiz Kale bayağı izlendi. Ee, ebe olacağım bugün, ruh toplayıcı. Tamam, anladık anladık ya. Tamam, asketin ardına izlenmiş yüzünü kimse bilmez çünkü onu görenlerin hepsi gitti. Tamam hadi biliyoruz biliyoruz. Seç. Ben bunu seçmeyeceğim. Seç seç. Yok, hiç gerek yok. Ben bunu seçtim. Seç. Başlayamıyorum ki. Üç parçam yok. Video izlersem vereceklermiş. Oyunu kazandığınıza veriyorlarmış sanırım arkadaşlar. Ben öyle duydum. Ve ebe olunca <laughs> neyse görürsünüz şimdi, heyecanımı kaçırmayayım. <clears throat> Hadi ya, o ödül verildi. Hadi hadi. Konuşamıyoruz. Aa, o ebeyim oley. Ama ben neyse ay işte bize ebe olunca on iki kişi oluyor. Yok, ben bazen on iki oluyor. dokuz varmış. Evet, dokuz var. Çoğu zaman ama on iki oluyor şimdi. Saldırı. Saldırı hasarı yüzde on beş. Aza ay hızlandır. Ya ama video mu gerekiyormuş? Ya video gerekiyormuş. Ben nereden bilebilirim? Ben nereden bilebilirim ya? Çıkmak istiyorum. Hakkımı aldı. Hakkımı yiyor. Bana ne? Sürekli reklam mı olacak bu? Neyse en azından hasar aldım. Videoya erişilemiyor diyor. Ya on bir saniye nedir? Aa bak şu adam çok komik olacak. Şunu da alacağım. Oha ama kapıya şey koydu bu direkt. Zengin midir nedir? Melek koyuyor. Koruyucu melek koydu. Çok zor ya bununla oynamak. Bak şu adam hiç şey koymadı. Şuna saldırmak istiyor. Vuruyorum. Ama yüzde saldırı hasarı daha fazla. Fazla olduğu için. Onu harcayacak da neyse. Bunu yemem çok zor olur. on altı, on yedi, on sekiz. Bakın yukarıdaki şey olunca level atlıyor. Level attım. Saldırı hasarı yüzde beş. Onarıyor ya aga. Onarma lan. Yiyeceğim lan seni. Onaramaz. Bitti sayılır. Ya onardı ya. Bana ne ya?
Bayağı hasar verdim. Ama diğerleri gelişti ben bununla saldırırken. Diğerleri çok gelişti. Ay yatak. O üç şey güzel. Saldırı hasarı on. üç saniye için saldırı hızı. Yok kanka, saldırı hasarı on istiyorum. Para veriyor lan. Ne işe yarıyor bu? Oha, şu adam çatalla karpuz yapmış şimdi. Bak şunu alayım ama. Lan bu çok kolay. Bakın gördünüz mü? İki vuruyorum alıyorum. Lan bu çok kolay olmuş. Ve aldım. Aa, aa yedim. <laughs> Aga. İki yatak. Abi boş yatak. Ye. Tamam sen. Seni de yiyeceğim lan. Seni de yiyeceğim lan. Ya onlar da aga. Şöyle canım fullensin de arkadaşlar kenarlarda can fulleme yerleri var. Ha, bu, burada da boş yatak. Üç yatak boş kanka. Çok iyi oldu. Oo, bak şurada. Hiç şey bir şey koymamış. Şuraya biraz saldırı yapalım. Biri yendi. Saldırı hızını arttırdım kanka, bakın ne kadar hızlandı. Bir tane de canavar koydu sanki onunla beni yapacağını yani. Ama kapıları bayağı güçlendirdiler bunlar. Parası yetmeyecek şimdi aga. Alacağım ben bunu da. Ya koruma koydu aga. Melek koydu ve yükseltti. Alçalttım yükselttim tam bilmiyorum. Ama çok güçlendi kapı. Neyse ben şuradan bir elli yapayım. kırk bir. Sonra beşinci seviye olunca her şey kolay olacak. Bu sefer diğer özelliği seçeceğim. Bundan hep on beş. Hareket hızı. Hep on beş. Can demek arkadaşlar. Bak aldım. Aldım ben bunu. Ya şu korumadan nefret ediyorum ya şu adamın. Neyse aldım aldım. Hadi ikinci de geliyor. İkinci de geliyor. İkinciyi aldım. Aa. Koç, kaç şey verdi lan o? otuz iki oldu mu? Ayı gibi şey verdi. Aga ayı gibi şey verdi lan. O şu buz yapmış. Canım bitti. Canım bitti, yardım. Çok güçlendirmiş.
Ben bir daha seviye atlarsam can yapmam gerekecek. Çünkü canım çok kaldı. Ne kadar hızlı canım gidiyor. Gördünüz mü? Ve bu enerji santrali kurmuş buraya. Kaç adam var? Buz yapmış lan. Hepsi dondurmuş, buz yapmış. Neyse. Şununki yeşil ve adam yok. Şuna da alabilirim. Buzlanmış ama olsun. Canı gidiyor mu lan bu? Hangisini seçsem? Can... Lan piyasa hasarı veriyor. Yanlışa tıkladım ya. Neyse altı seviyeyim en azından. Ve hasarım arttı. Baksanıza çok hızlı vurdu. Aa, kullanabiliyormuşuz bu ultiyi. Şok kullandım. Ne oldu? Oha, canım gitmiyor. Vallahi ki canım gitmiyor. Ya çünkü adamın <laughs> şey makinesi yok ki gitsin. Adamın makinesi yok ki. Parası ama çok hızlı atıyor. Bunu yesem ben içinden yüz tane falan şey çıkar. Nereye kullanacağım ultimi? Hadi dol süre. Şuradan vurayım da ne kadar can gittiğini göreyim. Ya şok bir şey yara yaramıyor ki şok. Vuruyorum, bayağı vuruyorum. Onarmaya çalışıyor, iki saattir onaramıyor. Baksanıza. Çok az onarıyor. Ama ben buradan yetmiş yaparım şöyle. Hadi. Hem de arkadaşım Metehan için çekiyorum bu videoyu. Çok istedi. Umarım izliyorsundur. Yavaşlatma kullandım. Taretlerin hızını yavaşlatabiliyor musun? Can şeyi neyse gelmiyor. Ladım geldi ama çok az can geldi. Lan bu taretler bana nasıl saldırıyor? Lan ya şuraya ta ta taret koymuş. Ben de bunlar nasıl bana saldırıyor diyorum. Aga bir şey söyleyeyim mi? Çok arttı bunların saldırısı ya. Çok güçlendiler aga. Baksana iki saniyede ölü bittim. Ölü kaldım lan. Lan ölü kaldım. Sıkıştım lan. Öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan kaçlı saldırıyorsunuz? Kaçmam gerekiyor. Kaçmam gerekiyor. Lan hayır ya. Hayır ya. Öldüm ya. Videoyu izlemiyorum. Ölüşünü de görün bari. Bir tane ödül verdi ya. Hadi şimdi de sonsuz mod oynamayalım. O biraz sıkıcı. Lan bu ne biçim oyun?
Oyuna bakın ya. Saçmalığını görüyorsunuz mu? Lan bu ne? Yüklemem ben bunu. Saçma sapan. Ya aga. Sinirim bozdu. Sinirim bozma. Senin sinirimi bozarım ha. Evet, sinemada oynayalım. Hayatta kalma. Bir tane olsun hadi. Ondan da arkadaşlar bu videoyu on üç dakika yaparız. altıncı gece yok. birinci gece oynayabiliyorum. Madenci istemiyorum. Ben normal adamla oynayacağım. Aga sizden şey yapamıyorum şu an, çıkma tuşuna. Tıkladım. Hazır. O Upton, Lucien, Cecil, Deniz, Thomas, Mendel, Mendel diye canavar ismi olur. Ben geleceğim, ben geleceğim. Gel birlikte yatak. Gel ikimizin evi olsun. Kaç git. Kaldı lan içeride. İçeride kaldı. Aa, lan? İki üç şey geldi de adam nasıl çıktı oradan? <laughs> Neyse ben şunu arttırayım da şimdi. İlkten adamı alayım. Adam nasıl iki saniyede kazanır? Onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın şundan üç tane koyunca zaten canı bitecek. Bakın şöyle iki, üç. Ben şimdi bir tane şey yaptım. Şimdi bunun canı bitecek aga direkt. Onu söyleyeyim. Çünkü şu an daha yeni başladık. Canı çok az oluyor. Gücü de azalıyor. Gel gel. Gel bana saldır gel. Gel gel. Sen oraya saldırıyorsun ya. Ya keşke şuraya koyabilsem. İki canlı adam olur. Keşke ben olsam ya bunun yerinde. Ama bakın normal maçta altı kişi var. Adam kalkan kullanıyor. Öldü ki bu adam. Niye kaçtın? Ölecekti adam ne güzel. Canı da o kadar az değildi yani. Neyse ben biraz param biriksin. Ya burada boş yatak var. Bu adam oyunu bilmiyor. Nereye gitti saldırıyor lan şimdi? Lan şimdi bana gel. Bana gel. Gel bili bili bil. Adam gitmiş nereye koymuş ya saldırı şeyini. E keşke şunu saldırabilsem buradan. Ölürdü iki dakikaya. Hoş birini aldı lan adamı. Ama bana da biraz saldır. Gel bili bili bil bana saldır. Mezar koymuş o ne? İzliyorum. Oha mezar ne yapıyor lan? Başını döndürdü. Adamın canı bitti. Dolduruyor. Dans mı ediyor lan o? Doldururken dans ediyor.
Hadi gel. Gel. Bili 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 bana gel. Gel babana gel babana. Babana bak. Babana. Babana gel babana babana. Babana. Tamam, artık iki yüzü kullanabilir miyim? Aga kullanılmıyor. Ya Frenzy kullandı, ben kullanamıyorum. Kime saldırıyor yani bu? Lan bu nerede ebe? Ha, buna saldırıyor. Yani yine mi buna gittin?